Evet, bir komut satırını açalım. Burada şu az önceki klasörümüze cd boşluk şu yolu yazarak geçebilirsiniz. Bu klasörün içerisine az önceki repository'mi klonlayacağız arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bunu direkt yani nasıl tercih ediyorsanız indirebilirsiniz. İndirip de açabilirsiniz. Veya bunu şöyle klonlayabilirsiniz. Buraya geldim. Şurada bakın kodun altında bir tane link var. O linki kopyaladım. Oraya şöyle bulunduğumuz klasöre git clone diyerek şöyle onu klonlayacağım. Eğer buralarda problemler yaşıyorsanız ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız kod altından download zip deyip onu açabilirsiniz arzu ettiğiniz yerde. Bu hareketi yaptığınız zaman bakın arkadaşlar, o az önceki mükemmel JavaScript Starter kitimiz, <laughs> bana bakmayın arkadaşlar, öyle çok mükemmel değil. Mükemmel JavaScript Starter kitimiz buraya gelmiş durumda. İçerisinde de projemiz mevcut. Tamam. Yani bu isimle, farklı isimle de tabii getirebilirsiniz ama biz default ayarlarla gerçekleştirdik. Tekrarlıyorum. Şu hareketleri yaptım. İlk yaptığım hareket ilgili klasöre yerleşmek için cd boşluk o yolun adresini. O yolun adresini de normal gidip dosyadan alabilirsiniz eğer yazmak istemiyorsanız. Bu hareketi yaptıktan sonra bakın bizi Camp.js'in içerisine yerleştirdi bu. Bu klasik komut satırı işlemi. Sonrasında git clone ve az önceki adresi yazdım. Tamam. Git clone ve az önceki adresi yazdım. Buralarda problem yaşıyorsanız